Yapılan haksızlığı, hukuksuzluğu mahalle mahalle esnaflarımıza anlattık ve kendilerinden şunları duyduk. Bize şunu söylediler. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bizler bundan dolayı gerek çoluk, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, gerek aşımızdan, işimizden, gerek de ailemizde bulunan kamu kurumlarında çalışanlardan dolayı meydanlara gelmekten korkuyoruz, hakkımızı savunmaktan korkuyoruz diye bizlere olan inançlarını, bizlerin yanında olduklarını belirterek bu cümleyi kurdular. Burada ne yazık ki şunu anlıyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu adalet ve hukuk sisteminde insanlar kendi haklarını savunamaz ve arayamaz hale gelmişlerdir. Burada tamamen en büyük örneklerinden bir tanesi Esenyurt'tur. İşte dikta rejimi böyle bir şeydir sevgili arkadaşlar. İnsanlar kendi haklarını ve iradelerini savunamaz hale gelmişlerdir ve düşüncelerini anlatamaz hale gelmişlerdir. Hepinizin malumu üzerine Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer bir şafak baskınıyla evinden, hatta yatak odasından alındı. Şimdi ilkokul çocuğu demeyeceğim ama ortaokul çağındaki üç beş tane genç kardeşimize hakkında bulunan suçlamalarla ilgili olan dosyayı verdiğinizde emin olun onlar da güleceklerdir. İçi tamamen boş, hiçbir somut delil olmadan Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ahmet Özer tutuklanarak Silivri'ye gönderilmiştir. Bakın burada Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in adının başına, sonuna, arkasına bir şeyler eklemeye çalıştılar. Hiçbir somut delil olmadan kendisini terörle yaftalamaya çalıştılar. Dosyaya tam olarak vakıf olmadığım için içerisine çok da girmek istemiyorum ama hiçbir somut delilin olmamasına rağmen Silivri'de doksan dokuz gündür haksız ve hukuksuz bir şekilde yatmakta. Pekala şunu söylemek istiyorum. Esenyurt Belediye Başkanımızın adının önüne arkasına bir takım şeyler eklemeye çalışıyorsunuz. doksan dokuz gündür herhangi bir somut delili bulamıyorsunuz. Esenyurt Belediye Meclis üyeleri arasında sadece yirmi yedi tane Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi yok. AK Partili meclis üyeleri arkadaşlarımız da var. Siz kendi arkadaşlarınızı da Esenyurt Belediye Meclisi içerisinde herhangi bir seçim yaptırmamak için meclisi toplamıyorsunuz. Yani kendi arkadaşlarınıza da terörist yaftası mı vuruyorsunuz?
Bunu öğrenmek istiyoruz. Şimdi demokrasinin gereğince Esenyurt Belediyesi'nde meclis içerisinden bir seçim yapılmalıydı. Fakat siz de Esenyurt halkı sandığa gittiğinde ortaya bir irade koydu. Esenyurt Belediye Meclisi'nin yetkisini de Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdi. AK Partili arkadaşlara vermedi diye o yüzden seçim yapmıyor musunuz? Şunları söylemek istiyorum. Bakın, kayyum Esenyurt'a geldiğinde, gelmeden önce bir ilçede kaymakamdı. Daha sonra bir gecede vali yardımcısı oldu. Daha resmi gazetede yayınlanmadan ertesi sabah Esenyurt'a kayyum olarak görevlendirildi. Şimdi bu kayyum gelir gelmez Esenyurt'un bütün billboardlarına Türk bayrakları asıldı. Güvenin ve huzurun şehri Esenyurt adı altında bir takım şeyler yazıldı. Sevgili arkadaşlar, bizim Türk bayrağıyla hiçbir sorunumuz yok. Biz bu bayrağın gölgesi altında yaşamaktan gurur ve şeref duyuyoruz. Bu bayrağın gönüllerde olması bizlere gurur veriyor. Peki Esenyurt'ta güven ve huzur inşa edeceğinizi söylediniz. Esenyurt Belediyesi'nin etrafında üç gün içerisinde hemen daha kayyum gelmeden üç gün içerisinde polis barikatlarını yerleştirmeye çalışıp bir projeyle yargıyı siyasi sopa olarak göstererek Esenyurt Belediyesi'nin ve Cumhuriyet Meydanı'nın içerisini polis barikatlarıyla doldurdunuz. Esenyurt'ta Esenyurt Belediyesi'ne Esenyurt halkını günlerce içeri almadınız. Peki şimdi şunu soruyorum. Güven ve huzuru Esenyurt'ta, İstanbul'da veya Türkiye'de polisin insanları koruması, kollaması gerekirken onlara karşı emniyet güçlerini birer tehdit olarak mı güven ve huzuru sağlayacaksınız? Bakın sevgili arkadaşlar, kayyum Esenyurt'a kayyum olarak geldi. Fakat şu şekilde Esenyurt'a gelen kayyum vekaleten gelmiştir. Bir belediye başkanı değildir. Belediye başkan vekilidir. Ne yazık ki vekaleten ve geçici süreliğine gelmesine rağmen Esenyurt'ta kalıcı izler yapıp bütün personellerimize mobbing uygulamaktadır. Haksız ve hukuksuz yere siyasi başkan yardımcılarımızı bir kenara, Esenyurt'un Esenyurt Belediyesi'nin içerisinde bulunan bürokraside olan memur arkadaşlarımızı onların altında çalışan personellere karşı ezdirerek bürokrasiyi de ayaklar altına almıştır. Bakın, burada önemli olan bir şey daha var. Ben şunu söylemek istiyorum. Esenyurt Belediyesi'nde çalışan bütün personellerimizin tek derdi evine ekmek götürmek, evinde o tencereyi kaynatmak, bu zor şartlarda da olsa. Fakat siz insanları hiçbir gerekçe göstermeden aşından ve işinden ediyorsunuz. Bunun hangi hakta, hangi hukukta yeri olduğunu çok merak ediyoruz.
Esenyurt'ta Esenyurt Belediyesi'nin kayyumu ile birlikte kendi belediyesine de kayyum atadığını gördük. Kendi belediyesinin içerisinde kendi şirketine kayyum atadığını da gördük. Bakın orada personel arkadaşlarımıza, genel müdürüne, yönetim kurulu üyelerine kendi personellerinin odasını baskıyla, güvenlik görevlisi arkadaşlarla, sivil polislerle odadan dışarı çıkartmaya çalıştınız. Yetmedi. Kültür merkezi ne demek sevgili arkadaşlar? Esenyurt Belediyesi'nde kültür merkezinin önüne polise barikat kurdurdular. Kültür merkezlerinin önüne barikat kurulduğu bir dönemin içerisinden geçiyoruz. Ve ben buradan Sayın Vali Bey'e şunu söylemek istiyorum. Sevgili Can Aksoy, Esenyurt Belediyesi'nde belediye meclisinin içerisine git. Çok zor değil. Asansörle aşağı inebilirsin. Belediye meclisinin içerisine git. Nefsine yenik düşmezsen eğer Esenyurt'ta halkın oylarıyla seçilmiş, orada Esenyurt'u yönetmek üzere belediye başkanının bir koltuğu var. Oraya otur. Ve arkanı oradaki duvara böyle bir dön. Bak orada şu yazıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bu millet kendi iradesiyle bir sandığa gitti. Belediye başkanını ve meclis üyelerini seçti. Sen eğer nefsin, nefsine yenik düşmüyorsan o yazıyı okuduktan sonra Esenyurt Belediyesi'ni terk edip gidersin. Şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bizler doksan dokuz gündür burada hakkımızı aramaya, savunmaya ve esnaflarımıza, Esenyurt'taki bütün insanlara anlatmaya çalıştık. Anlatmaya da devam edeceğiz. Cümlemin sonuna gelmeden önce şunu da ilave etmek istiyorum. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki, eğer zalim zulme devam ediyorsa bil ki sonu yakındır. Eğer mazlum da zulme boyun eğmiyorsa bil ki zafer yakındır. Zafer bizlerin olacak. Zafer direnenlerin de olacak. Zafer hakkını arayanların da olacak. Esenyurt halkı ilelebet, Esenyurt halkı ilelebet kendi seçmiş olduğu iradesiyle yönetilecektir. Bugün olmazsa yarın bizler bu meydanları boş bırakmayacağız. Bizim için bir kişi de bin, bin kişi de birdir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Esenyurt halkındır, halkın kalacak. Esenyurt halkındır, halkın kalacak.